Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Zara uygulamasına kart ekleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Müşteri herhangi bir siparişine kart bilgimi kaydetsi için tıklayarak Zara tarafından kabul edilen herhangi bir kartla ödeme yaparken söz konusu işlemi gerçekleştirebilir. Yani kart eklemek istiyorsanız ödeme yaparken kullanmış olduğunuz kartı kolaylıkla ekleyebilir, kaydettirebilirsiniz. Onun dışındaki seçenek tabii ki Zara uygulamasının e, girildikten sonra hesabın bölümündeki kart ekleme kısmından kayıtlı kartlarınızı görüntüleyip kolaylıkla ekleme yapabilirsiniz ve tek tuşla e, banka ya da kredi kartı ile ödemenizi gerçekleştirebileceksiniz ve e, fırsatlardan da Zara'da yararlanabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.